Taşıma ve alan kaydırma sorularında ne yapmamız lazım? Alan taşıma ve alan kaydırmada genellikle paralel iki doğru parçası olur arkadaşlar. Yamuğun alanı mantığını kullanırız genelde. Yani o neydi? Hatırlatalım. Yamukta hatırlarsanız bu bir yamuk olursa köşegenleri çizdiğimizde şu iki alan birbirine eşitti. Genelde bu özellik üzerinden soruları çözeriz. Mesela bakın birinci soruya. D E ile A C'nin paralel olduğu verilmiş. B C sekiz birim verilmiş. Şurası sekizmiş. B E üç birim. Soru A B D üçgeninin alanını bizden istiyor. Şimdi hemen şöyle düşünsek. Şununla şunu birleştirsek. Dikkat ederseniz A E D C yamuğu oldu. Biz buradan ne biliyoruz? Bu alan A kadarsa bu alan A kadar. Bu alana B diyelim, bu alana C diyelim. Soru bizden A B D istiyordu. Yani nedir? A artı B artı C. Ama burada da A artı B artı C oluşuyor. Demek ki bu üçgenin alanı aslında oradaki üçgenin alanına eşit olmalı. O halde sekiz çarpı üç bölü ikiden aradığımız cevap on iki birim kare olmalı. Ne yaptık? Şu alanı şuraya taşıyarak bunu çözmüş olduk. Yani yamuğun özelliğini kullandık. Geçelim ikinci soruya. Bakın yine D E A B'ye paralel verilmiş. A B ile D E paralel. O halde şu iki alanın hemen eşit olduğunu bilelim. Ardından soru bizden nereyi istiyor? A, D, C. Yani buraya ben B, buraya C dersem soru bizden A, D, C istiyor. Oradan hareket edeceğiz. E C altı birim, B C sekiz birimmiş. Şurası sekiz. O halde şuradan aşağı bir dikinersem doksan altıya baktığı için otuz üçe baktı. Şimdi A D C üçgeni ile aslında gördüğünüz gibi E B C aynı oldu. Neden? Çünkü bu alanı ben buraya taşıdım. O yüzden biz sekiz çarpı üç bölü ikiden alanı on iki birim kare bulmalıyız arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü soruda ne verilmiş? B A ile A C dik olarak veriliyor. E C dört birim. Gördüğünüz gibi. A D üç birim verilmiş. Yukarıda verilenlere göre kırmızı boyalı üçgenlerin alanları toplamı kaç birim karedir diye bize sormuş. Şimdi şuraları A, B ve C olarak düşünsek arkadaşlar. Şu D ile de C'yi birleştirsem. Şimdi hemen şunu söylesek. Şimdi D K F üçgeni için bu yani A tabanlı üçgen için konuşuyorum. F'de de olsa uç noktası, B'de de olsa, C'de de olsa aynı tabana sahip olduğu için ne olacak? Aslında şurası H ise A çarpı H bölü iki Her zaman dört çarpı üç bölü ikiye bağlanabilecek. Nasıl bağlanacak? Şu şekilde. Şunun alanı A çarpı ne dedik? H bölü iki. E, B için de aynı şekilde bunu buraya taşıyarak yapabiliriz. Şöyle. E, C için de taşıyabiliriz. O halde otomatikman bu alanları aslında şöyle taşıdığımızda aynı yere eşit olduğunu göreceğiz. Şunu tekrar çizeyim. Ne demek istediğimi anlayın. Şunları şöyle birleştirdiğimde şimdi bu nokta buraya taşınsa bile tabanı aynı olduğu için şu alanla o alan eşit olmalı. Yani bu alan aslında yine o kırmızı alana eşit. E aynı mantıkla şu alan K L M diyelim. Yine K L M alanına eşit. Bunu da eşitle gösterelim. Bu alan da yine aynı D K F alanına eşit. Otomatikman orada bizim aradığımız kırmızı alanların toplamı aslında dört çarpı üç bölü ikiden başka bir şey değildir. Yani alanları ne yaptık? Oraya taşımış olduk. Aradığımız cevap Denizli şıkkıdır. Geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda ne istemiş bizden? Yine D bir ile D ikiyi paralel vermiş. Yani burada bir yamuk söz konusu. O halde bu alan A kadarsa bu alanda A olmalı. Buraya da B diyelim. Şimdi soru bizden sarı boyalı bölgenin alanını istemiş. Yani A artı B, ama bakın burası da A artı B. Yani ister sinüs alandan yararlanır, ister buradan bir dikinin doksan altıya bakıyorsa otuz üçe yükseklik üç kök üç. O halde A artı B nedir? sekiz çarpı üç kök üç bölü ikiden on iki kök üç olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim beşinci sorumuza. Burada A B B C'ye dik verilmiş. D E A C'ye paralel veriliyor yine bakın. D E ile A C birbirine paralel. Şimdi A D altı birim. Tamam. B ile C arasındaki mesafe şurası da on dört birim verilmiş. Soru bizden neyi istiyor? A F C üçgeninin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar mantık yine aynı. F noktası E noktasında da olsa, bu tarafta D noktasında da olsa aynı yüksekliğe sahip olacak. Yani F, H aynı olacak, değişmeyecek. Yani aslında biz bunu tam olarak buradaymış gibi düşünebiliriz. Otomatikman şu üçgenin alanını isteniyor diye de düşünebiliriz. E onu nasıl bulacağız peki arkadaşlar? Dikkat ederseniz o da altı çarpı on dört bölü ikiden kırk iki birim kare olacak. Çünkü taban ve yükseklik konumunda olduğu için. O halde aradığımız cevap ne oldu? kırk iki birim kare gelmelidir.
Geçelim altıncı soruya. altıncı soruda yine E F'nin B C'ye paralelliği verilmiş. E F ile burası paralel. Soru D E F'nin alanını istiyor. O halde hemen yine şunu çizersek bu paralellikten dolayı bu alanla bu alan eşit. Buraya da B dersek biz A artı B'yi istiyoruz. E, A artı B zaten şunun alanı. O halde cevap dört çarpı altı bölü ikiden on iki birim kare olmalıdır arkadaşlar.